Herkese kadar merhaba arkadaşlar, ben Zor Soygun Solagam kanalımızdan devam ediyoruz, yanımda Berkay var.
Merhaba, ben direkt daha gidiyorum dedim.
Arkamdaki bak, arkam, arkam.
Tamam tamam, sakin ol.
Arkam, back, arkam.
Ben bir önce de buradaydım da.
Arkam Berkay.
Tamam, yeter yeter yeter. Sakin.
Bak şu da. <laughs> Abi ya, çıldırttın beni Berkay.
Gel hemen gel. Korkuyorum, sensiz olmaz.
Geldim geldim. Şurada tier 2 chest alacağım.
O ne çabuk geldin. Tamam, ben de diğer TVP oluyorum.
Abi bu ne, tier 2'dan yemek çıktı abi, ben bırakıyorum oyunu.
Tamam.
Tamam diyor ya, neyse. Ben bugün iki tane konum var, aciliyetten hemen gireceğim. Neyse ilk konum olarak yeni DPI'deyim bu arada, adama dalamazsam, adama akıllı chest toplayamazsam kusura bakmayın.
Aa. Recep buradaki Epic'ten de sadece bak ne çıktı. Üstüne bak. Abi olta molta bulalım da kendimizi yaşatalım yani.
Abi bu nedir ya? Belki kılıcım var mı? Onu bir sor bir.
Bu var bu.
Balta mı?
Tahta kılıç.
Senin tahta kılıcın var benim.
Sen o tarafa git, ben de bu tek gideyim. Aa, burayı almışlar.
Ben aldım ben.
Ha. Hı. Ah, olta.
Neyse ben 2 dakika, 2 dakika diyorum. Hemen konuma gireceğim. Bu arada benim hesabım, şey yazayım. Adetli Beers. Genellikle bundayım. Zelos'a işte artık pek fazla girmiyorum. Heh. İlk olarak bugünkü konum neydi Berkay? Ben hangi konudan bahsediyordum ya?
Ha, Faction server.
Ha. PvP serverları, PvP diyorum. Serverlarım ve nedir, kanalın gidişatı. Kanalın şimdi ilk öncelikle gidişatı yani çok da iyi değil, çok kötü de değil. Berkay şöyle bir adam var, makro olabilir mi?
Taş kılıcım yok benim bu arada. O gitmesek mi ya? Adam yüksekte ya, avantajlıdır.
Alırız be ya.
İniyor galiba. İniyor iniyor. Dur. Alp önden gidiyorsun bak sonra. Kaç at. Öldü.
Allahu Akbar.
Adam adam adam.
Abi kaç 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 kaç. Kaç Berkay, dalma abi. Dalma dalma, risk atma risk atma risk atma. Let's go verdi.
Abi çok kısa yerlerden gidiyoruz. Adam geldi.
Olta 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 lan.
Dur abi dur. Ha, atardı vallahi lava.
Abi switch'e bak.
Oha bu ne be? Dur dur dur.
Ya abi ne yaptın ya?
28 puan. Yemek var mı? Ha.
Abi şimdi sana item lazım.
Bana yemek lazım.
He. Abi hemen ben konuma gireyim, hemen bitirelim.
Adam adam üstünde.
Oh.
Düştü. Oh.
Bak mı?
Abi adam bok atlar gibi üstüme atladı. I believe I can fly yaptı.
Evet, adam lagger'dı lagger.
Abi ben, gel hemen ortaya gideyim, ben kılıçımı yapacağım, gel.
Hayır, benim tahta kılıç var hala.
Ha beyler, hemen 2 dakika konuma gireceğim. Bildiğiniz üzere PvP serverımız vardı. IP'sini zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunun yanına sürpriz olarak da bir faction serverımız açıldı. Çok istenen bir faction serverımız. Yani önceden açmıştık ki yani tutmadı, 30 gün parasını falan ödedik. Server yani tutmadı değil de biz pluginleri ve sıçmık bok gibi yaptık. O yüzden olmadı. Neyse. Şimdiki bu server, yani bu seferki faction server'a inanıyorum ki çok güzel olacak. Sonraki yetkililer olarak Kemal, Yavuz, Melih, Mustafa ve ben varım. <clears throat> Yakında alımlar falan olacak, rehberlikler ve moderatör gibi. Siz de yani olmak istiyorsanız başvurmayı unutmayın. Başvuru formu da açacağım bu arada.
O adamlar burada, gel.
Nerede?
Baksana, gördün mü adamları?
Nasıl, sen nasıl görüyorsun? Abi ben oraya gitmem.
8 chunk.
Ben oraya gitmem.
Ben de anne iniyorlar galiba zaten.
Olsun. Neyse işte dediğim gibi Faction serverımız forcefaction.nitrado.net, açıklama kısmında IP'si var. Gelmeyi unutmayın diyorum. 24 kişilik server, 4 GB mı 5 GB mı RAM'i var. Her şey bitti, sadece sizin gelmenizi bekliyoruz. Bu arada server 1.54 içinde ve ortada adam var Berkay. Server cracklidir, onu da herkese şimdiden söyleyeyim.
Oo.
PvP serverımız ise premium'dur.
Sakin ol. Dur.
Öldüm.
Gitme. Hayır. Ölemezsin.
Berkay koş.
Oo. Sakin ol bebeğim.
Koş.
Hadi bir tane daha. Bir tane daha. GG. Oo, şimdi setim çok iyi oldu.
Tamam abi.
Tamam, artık bu video çıkar inşallah.
Tamam abi çıkar. Neyse işte dediğim gibi gelmeyi unutmayın. Bir sonraki video diyecektim ya.
Gel sen chestplate.
Bir sonraki konum at.
O da geldi.
Oç.
Abi tahta kılıçla doluyorum adama. Ne yaptım ben?
Kaç kaç.
Oo, oo, oo. Tamam abi. Master Sword aldım. Dur Reco. Hı. Adam da orada bir delilik yaptı. Abi iki kalp, iki kalp. Abi adamı yemek yemeden dalmışım Reco.
Berkay salak mısın amına? <laughs>
Oğlum ne bileyim, bizim arkadaşlarına girdik o kadar.
Düt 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 düt. <laughs> Adam gelirken söyle.
Evet. iki videodur ölüyorum yine. Şu an adam yok.
Abi şu anda var ya çok.
Ne bileyim oğlum, adamı görünce niye yemek yedin de bir şey tatlı kılıçla daldım zaten adama.
He, işte diğer konum kanalın gidişatı beyler. Kanalın gidişatı şu anda benim için, yani benim aboneme göre berbat bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Abone kısmında şey değil de yani aktiflik konusunda birazcık kötüyüz açıkçası bu aralar. Bilmiyorum yani bir hafta önce, hani bundan 1-2 hafta önce attığım videolar 120-130 like gelirken artık şimdi videom 90-100 like arası geliyor. Bu da benim tabii ki de moralimi bozuyor. İşte bir de dislike'lar artık arttı yani, artmaya da başladı yani. O da açıkçası benim aşırı sinirimi bozan şeylerden.
Adamlar ikili takım.
Abi bu ne? İkide bir de ikili takım çıkıyor Berkay.
Abi kılıçları kötü ya. Kılıç. Biraz öncekiler full iron yani. Gapple olması lazım sende. Geldi arkanda değil de.
Abi nasıl damage vuruyorsun o kadar ya? Be mübarek abi kardeşim be.
Oo, bir tane adam geldi.
Öldürdün bizi be mübarek.
Abi sende Gapple yok mu ya, yesene.
Yedim zaten az önce.
Ha.
Bu amuk mal da beni peşliyor, salak bok var sanki bir.
Dalışıyorlar değil.
Takım mı onlar?
Hayır. Dalışıyorlar da hile koyuyor. Ve deathmatch.
Adamı sword yapmam lazım.
Koş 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 git hemen yap. Yok şu an kimse. Tamam.
Abi adama takım olacağım ben.
Yalnız galiba bu iki team oldu. Evet, team oldular.
Ya. Abi yeter ya. Komdan bahsedemedim. Team lan, team oç. Ben team ol. Abi bak. Ne kadar can da olsun da.
Bu arkadaki clean up yapacak ya.
Abi de yapılıyor yüzsüz gibi.
Şimdi set ölecek.
Yemek yiyeceğim. Abi şey falan da kalmadı yalnız var ya.
Ok mu?
You die.
Ok gönderdim de bir şey de nasıl göndermiyor ki ya.
You die.
Geldi.
Oh! GG.
Kaç kalp?
4 kalp.
Ha, iyiymiş. Benim yandım falan.
Neyse dur da komdan bahsedelim beyler. Neyse güzel bir oyun oldu yani bunu bu sefer ciddi ciddi koyacağım. Neyse beyler dedim işte dediğim gibi videolara artık pek fazla like yorum gelmiyor ve bu benim moralimi çok bozuyor. Yani o kadar sınav haftam varken, yani beni tabi bilenler bilir, o kadar sınav haftam varken ben hafta içleri bir ders çalışmaya bilgisayarıma oturup video atıyordum. Ve tabii ki de bu emeğimin karşılığını almamak beni aşırı derecede yoruyor ve üzüyor. Neyse ben yani şu şey okulların kapanmasını bekliyorum. Büyük ihtimalle okullar açılınca kanalımız artık yani süper olacak gibime geliyor. Bana yani bu kanal ve abone konusunda yardım eden Emre, Haylaz, hani Ahmet, sonra Denizhan, Cem'e, Berkay yani kuzenim, Burak'a da çok teşekkür ediyorum. Daha bir sürü kişi var, ismini sayamadım. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like yorum atmayı unutmayın. Ve bu arada beyler lütfen bir açıklama mesajım da olacak. Lütfen biraz daha aktif olmaya bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.